Kıymetli izleyenlerim, yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün e, sizlerle e, bordo bulamacı yapacağız. Yani yapımı çok basit. E, tabii dışarıdan parayla da alabiliriz. Zaten yapılmışları var, satılıyor. Ama biz kendimiz de yapabiliriz. E, kendimiz yaptığımız zaman e, daha e, ucuza mal edebiliriz. Yani bunlar tabii şey değil, tarım ilacı değil. Yani bir nevi aslında zararları e, öldürüyor, yok ediyor ama bu e, doğal bir e, şey, karışım. Yani gülleci bulamacı da o şekilde. E, bunları ağaçlarımıza e, sıklıkla şey e, rahatlıkla e, uygulayabiliriz. Yani e, yüzde bir ile üç oranında e, uygulama yapabiliriz ağaçlarımıza. Genelde sonbaharda ya da kışın yapılan uygulamalarda yüzde üçe kadar e, ondan sonra e, yapılabiliyor. Ama e, ilkbaharda yapılan uygulamalarda yüzde bir, yüzde bir buçuk gibi e, yapılabilir. Tabii ki ben e, yüzde bir buçuk gibi bir uygulama yapacağım. Şimdi şurada iki yüz gram göz taşımız var. Şöyle bir tartalım gerçekten. Öyle mi, satıcıdan aldık ama şöyle dijital terazimiz var. Onunla bir tartalım. Evet. Ee, şöyle gördüğünüz gibi iki kilo şey iki yüz gram, iki yüz beş gram gibi bir miktar. Şimdi bu kadar da e, kireç tartacağız. Şimdi bu e, göz taşımız ya da bakır sülfatımız hazır. Şurada evet kirecimiz var. Şu poşete bir miktar koyacağız. Tabii bir miktar dediğimiz bu yanmış da koyabiliriz. Yanmamış kireç de konulabilir. Ee, sorun değil. Evet, ikisiyle de yapılabiliyor. Şimdi şu kirecimizi bir tartalım bakalım. Evet, tam iki yüz gram gösteriyor. Şimdi kirecimiz de hazır. Ee, kaplarda e, beşer litrelik suyumuz var. Birine kireci boşaltacağız.
Evet, tabi boşalttıktan sonra karıştırmamız lazım güzelce. Şöyle güzelce bunu karıştırıyoruz. Evet. Tabi benim yapacağım makinem on altı litrelik. Yani yüzde bir buçukluk bir e, bordo bulamacı hazırlamış olacağız. Şunu da ben şöyle göstereyim göz taşımızı. Böyle mavi renkli. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da kovamıza boşaltıyoruz. Evet, bu da tamam. Şöyle bir sopa yardımıyla bunu da karıştırıyoruz güzelce. Evet. Kirecimiz dibe çöktü. Tekrardan. Hı. Şimdi bunu şöyle kovamıza boşaltıyoruz. Tabi bunu boşaltırken karıştırmaya da devam ediyoruz.
Şey çok güzel oldu.
Evet. Kıymetli izleyenlerim, tabi bunu karıştırıyoruz sürekli. Ee, birazdan makinamıza koyup e, uygulayacağız. Şimdi burada on litre oldu bu. Tabi beş litrelik de suyumuz var. Makineye koyarken bu beş litrelik suyu da ilave edeceğiz. Bunu tüm ağaçlarımıza e, uygulayabiliriz. Şu anda e, bu karışımımız tamam. Bunu şimdi e, makinamıza koyup e, ağaçlarımıza uygulamaya başlayacağız. Şimdi bu az önce de söyledim. E, bir on litrelik bir e, karışım oldu. Yani yüzde ikilik. Tabii beş litre daha koyaraktan bunu yüzde bir buçuğa düşüreceğiz.
Evet, karışımımız hazır. Tabi buna bir çivi daldırarak e, testi yapılıyor. E, ben yapmayacağım. Eğer e, parlak yani paslanmamış bir çiviyi bir ipe bağlayıp içine daldırıp bir miktar beklettikten sonra çektiğimiz zaman eğer ki çivide herhangi bir renk değişikliği yoksa karışımımız olmuş demektir. Yani bu test de yapılabilir ama ben yapmayacağım. Ee, yani siz yapabilirsiniz. Şimdi makinamıza koyaraktan uygulamamıza başlayacağız. Şimdi uygulamaya başlıyoruz. Kayısılarımız açıldığı için e, şey yapamadık. Sadece gövdesine sıktım. E, çünkü açılmış meyvelere sıkmamak lazım. Ceviz açılmadığı için cevize e, sıkacağız. Evet. Şöyle bütün dallara, tabi şeffaf bir gözlüğümüz vardı. Şöyle ben üste çıkayım da. Evet, bütün dallara ulaştırmaya çalışalım. Şurada erik ağacımız var. Tabi bu da açmış. Sadece gövdesine uygulayacağız. Evet. Gövde ve dallara. Evet. Şurada bir tane zeytin ağacımız. Bunu bütün dallara uygulayabiliriz.
Kıymetli izleyenlerim, bordo bulamacı uygulamasını bitirmiş bulunuyoruz. Ee, e, tabii e, üç depo daha e, uyguladık. Ben e, şöyle e, bu bordo bulamacının faydalarını e, kısaca da tekrar etmek istiyorum. Bağda mildiyo ve ölü kol hastalığına, elmada kara lekeye, şeftalide yaprak kıvır, kıvırcıklığına, zeytinde halkalı leke hastalığına, yine domateste e, mildiyo hastalığına karşı, yine kayısı ve sert çekirdekli meyvelerde ise e, yaprak delene karşı etkili bir e, uygulama. Şimdi budama işlerini de yaptık tabii. Bu e, gerek bordo bulamacı gerekse gülleci bulamacı e, aslında e, aslında bir pansuman niteliğinde e, uygulama. Yani bunu kışın, sonbaharda kışın ve ilkbaharda e, yapabiliyoruz. E, tabii budamadan sonra bu e, ağaçlarımıza bir pansuman niteliğinde bir uygulama oluyor. E, bu paylaşımı da burada e, noktalarken e, bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.